Merhaba, ben Marilla. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta mücevher fuarı için gittiğim Bahreyn'de sizler için bir de vlog hazırladım. Nüfusu yaklaşık iki milyon olan Bahreyn, Suudi Arabistan ve Katar'la komşu olan küçük bir ada. Dünyanın en refah ülkelerinden biri olmasının yanında ekonomik anlamda da güçlü bir ülke. İncileriyle ünlü olan Bahreyn'de sizler için gezip görebileceğiniz yerleri derledim. Gelin bakalım birlikte neler keşfedeceğiz.
Evet, Bahreyn National e, Museum'dayım. Burada bir mücevher sergisi var. O yüzden geldim. E, bin dokuz yüzlü yıllardan bu yana e, sergilenen iki yüz parçalık mücevherler var burada. E, Gucci, Prada, Miu Miu, e, Armani'ye ait pek çok eser var burada. E, serginin ismi de Diva. Şöyle göstereyim. Sanırım e, birkaç hafta daha Bahreyn'de e, sergilenecek bu mücevherler. Evet, yerde şu an Bahreyn'in haritası var. Böyle çizilmiş. Müzeye giden yolda. Bahreyn'in e, şu andaki kralının babasının arabasıymış bu da. Yani arabadan biraz daha fazlası ama.
Bahreyn incileriyle ünlü bir ülke. Dalış yaparken inci çıkartan bu heykel de buranın sembollerinden. Keşke içerisinde su olsaymış. Fakat yine de çok güzel.
Ulusal Müze Manama'da yer alıyor. Oradan tekneyle Muharrak bölgesine geçiyoruz. UNESCO tarafından Kültürel Dünya Mirası seçilen Pearling Trail'deyiz. Burada Bahreyn'in tarihi evleri minyatür olarak sergileniyor. Bu yapılar hala eski haliyle korunuyor. Dilerseniz de gidip gezebiliyorsunuz.
Bahreyn'in en eski camilerinden ve en büyük camisi bu cami. Al Fatih Camii diye geçiyor.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında açılan caminin yedi bin kişilik kapasitesi var. Şanslıyım. Kapanmasına dakikalar kala yetiştim ve sizler için görüntü alabildim.
Evet, şimdi Moda Mall'a geldik. E, Moda Mall Bahreyn'in en lüks markalarının olduğu yer. E, dünyaca ünlü bütün markalar burada yan yana. İşte mücevher markalarından tutun giyim markalarına kadar hepsi. Biz şimdi e, mücevherlerin olduğu alana gideceğiz. Orayı gezmek istediğim için de. Ama diğer bütün markaları da daha önce gezmiştim. Onlar da var burada. Mesela şu an De Beers'in önündeyim. Arkamda Roberto Cavalli var. Diğer tarafta Rolex var. Bütün markaları bulabilirsiniz burada. E, Trade Center zaten burası. Binanın üst katında da e, ofisler yer alıyor. E, çalışma merkezleri, ekonominin yürütüldüğü bölgede diyebiliriz aslında bu bölge için.
Trade Center'da bulunan Moda Mall'dan çıkıp Bahreyn'in en büyük alışveriş merkezi Avenue'ya geldim. Burada her bütçeye uygun markaları bulmak mümkün. En sevdiğim yanı ise deniz kenarında olması.
Bahreyn'deki bir kiliseye gidiyoruz. Tarihi bir kiliseymiş. Bahreyn'de e, şöyle bir şey var. Çok fazla yabancı çalışan olduğu için sinagog, e, kilise ve temple çok fazla var.
Bahreyn Krallığı İslam ülkesi olmasına rağmen bütün inançların bir arada yaşamasına özen gösteriyor. Şimdi de Bahreyn'in en büyük ve gösterişli otellerinden biri olan Ritz-Carlton'a geldim. Burada yer alan Meksika restoranı Cantina Kahlo'da bir şeyler atıştıracağım. Adından da anlaşıldığı gibi ilhamını Frida Kahlo'dan alıyor. Ritz-Carlton sahil kenarında yer alıyor. Gece eğlenmek için tercih edebileceğiniz alternatif bir mekan önerisi olabilir. Ertesi gün hava biraz serinleyince Bab el Bahreyn'e gelip sizlere atmosferi göstermek istedim. E, minik bir kapalı çarşı gibi. Hediyelik eşyalar alabileceğiniz bir yer. Biraz ilerisi de kuyumcuların yer aldığı bölge.
Ve tabii ki Bahreyn'e gelip yöresel bir yemek yemeden gidemezdim. Yine sahil kenarında yer alan Fresh Bin Rajdan restoranına geldim. Baharatlı lezzetler sevdiğim için Bahreyn mutfağına da hayır diyemiyorum. Yemekler muazzam, manzaram da eşsiz.
Ve bir içeriğin daha sonuna geldik. Umarım sizler için hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Haftaya başka bir içerikte görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.